İnsan çoğu zaman neyin hayırlı, neyin şer olduğunu kavrayamaz. Bazen hayır dilerken aslında şer de dileyebiliriz. Her şeyde olduğu gibi aklımız da düşüncelerimiz de sınırlıdır. Biz bilemeyiz. O yüzden dua ederken Allah'a havale etmeliyiz aslında. Ne demek istediğimi vereceğim örnekle sanırım daha iyi anlayacağız. Eski bir tarihte Allah'a inanan ve tevekkül eden bir grup genç yaşarmış. Bunlar halk arasında yedi uyurlar olarak bilinen ancak Kur'an'da Kehf suresinde sayıları hikmet gereği tam olarak verilmeyen Ashab-ı Kehf'ten bahsedilir. Yaşadıkları devrin kralı tıpkı Firavun gibi zalim ve ilahlık taslayan hükümdarmış ve insanları zorla dininden çevirip kendisine tapmalarını emredermiş. İşte bu gençler Allah korkusundan ellerinden bir şey de gelmez, güçleri de yetmediği için önce bir mağaraya sığınırlar, daha sonra çaresiz oldukları için de şöyle dua ederler. Rabbimiz bize katından rahmet ver ve bize şu durumumuzdan bir kurtuluş yolu hazırla diye niyaz etmişlerdi. Kehf suresi onuncu ayet. Nasıl kurtulacaklarını bilemediklerinden dolayı ledün yani katından bir çıkış yolu ver diye dua ettiler. Allah da onları resmen zamanda sıçrama yaşattı ve üç yüz dokuz yıl uyuttu. Hem Kur'an'da hem de hadis ışığında duaları incelediğimizde genelde bahsettiğimiz gibi o üç önemli kilit durumla karşılaşırsınız. Önce Allah'ı övme, yüceltmeyle, esmalarıyla başlıyor. Sonra af dileniyor. Daha sonra da dilekte bulunuyor. Elbette tam teslimiyet ve güven ile dualarınızın kabul olması dileğiyle Allah'a emanet olun.